Değerli takipçiler, mutlaka ihtiyaç duyan kardeşlerim olur. Kilit dilleri sağ sol kapıya göre biliyorsunuz değişiklik gösteriyor. Bu kilit dilini döndürmemiz gerekiyor. Genelde kilitler sağ kapılara göre geliyor paketinde şu dil. Ama bunu sol kapıya geldiğinde bu dili çevirmemiz gerekiyor. Nasıl döndürüyoruz? Bak bu kale marka kilitlerde, artık bunun ismini söyleyeceğim mecbur, reklam olmasın. Kale marka kilitlerde şuralarda bir mandal oluyor. Bakın şuralarda odaklan Yusuf. Bak şuralarda bir mandal oluyor. Bu mandalı çektiğimiz zaman bak bu dili dışarıya atıyor ve boşa çıkıyor bu dil. Çeviriyorsunuz, tekrar bastırıyorsunuz. Bu dil kendiliğinden tekrar otomatik kuruyor kendini ve kilidi döndürmüş oluyorsunuz. Bu da çok kıymetli bilgi. Yine yarım yamalak usta olanlar <laughs> ne var onda ki diyecek ama bilmeyenler için çok kıymetli bir bilgi bu. Teşekkür ederim.